Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu videoda titreşimli zımparayı anlatacağım. Titreşimli zımpara genellikle bizim çok kullandığımız bir cihaz değil. Biz sadece tanıtım videosunu çekmek için aldığım bir cihaz. Sadece şunu bu videoda başlık olarak söylemek istiyorum. Biz bu Einhell ürününe sponsorluğumuz falan hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Yani bize oradan bir cihaz gelmiyor. Ben bu cihazları sizin gibi internetten para verip alıyorum. Aynı zamanda getiriyorum, videosunu çekiyorum. Benim bundan bir kazancım yok. Ben buna sadece gönül meselesi gibi, yani Einhell'in ürünleri bende bir bağımlılık yaptı. Birçok ürününü kullanmak ya da bir aküyen birden çok ürününü kullanmak hoşuma gittiği için, ben başlarken de fiyat performans ürünü olduğu için tercihimi bundan yana kullandım. Bu değil, başka bir marka da olabilirdi. Birçok marka var piyasada. Ama benim tercihim bundan yana oldu. Zaten almışken de devamı gelmeye başladı. Biraz da hastalık gibi oldu. Yoksa dediğim gibi bu cihaz çok benim işime yarayacak bir cihaz değil. Belki ayda ayda bir işime yarayacak. Ama ben buna para verip alıyorum. Belki bir gün lazım olur diye kenara koyuyorum. Bunu alırken de bodozlamayı bir yerden almıyorum. Çünkü ihtiyacım olmadığı için en uygun sitede bulduğum zaman en uygun fiyatta sipariş veriyorum, geliyor. Ondan sonra da size videosunu çekiyorum. Şimdi tekrardan dönecek olursak TC Solo olarak aldığım 187'lik titreşimli zımpara. Genellikle ahşap üzerinde kullanılan bir zımpara. Metal üzerinde de kullanılıyor mu bilmiyorum. İşte hani bu paslanan demirler falan var. Belki onların üzerindeki zımpara ağzı değişip de takınıp onlar da alınabilir. Ama cihazın öyle bir özelliği yok diye biliyorum. Sadece ahşap üzerinde gösterilmiş. Ama bence zımpara ağzı değiştirilip de yapılabileceğini düşünüyorum. Şimdi bir ilkin kutuyu açalım. Ondan sonra tekrardan bunun üzerine konuşalım. Yalnız kutuyu hiç açmadığımız için bu sırada cihaz çalışmıyormuş. Daha ilk defa deneyeceğiz. <laughs> Arkadaşlar kutuyu şöyle atıyorum. Şu boş. Şunların ne işe yaradığını şimdi bakacağız. Yine aynı zamanda kıranma kılavuzu. Arkadaşlar sadece 80'lik. Yani üzerinde 80K diye yazıyor. Burada da P80 diye yazıyor. Tek zımpara göndermişler. Büyük bir ihtimal bu zımpara da ahşap zımparası diye düşünüyorum.
Şunu yeniden şöyle bir çıkartalım. Şimdi cihazımıza dönelim. Cihazımız bu şekilde. Açma kapaması üstten. Akü bağlantı noktası burası. Çerçeve olarak eli avuca oturan bir şeye benziyor. Yani şöyle herhalde büyük bir ihtimal titreşim yaparken şu şekilde kullanılıyor diye düşünüyorum. Şu şekilde. Şimdi zımparayı takıp denediğimizde biz de göreceğiz. Şurada bir mekanizması var. Bu zımparanın herhalde büyük bir ihtimal evet zımparayı sıkıştırsın diye. Zımpara normalde yapışkanlı ama bunu niye yapmışlar anlamadım. Bunun ne olduğunu daha çözemedim. Büyük bir ihtimal daha büyük zımparalarda kullanıldığında zımparayı şu kenara dönüp arka tarafına dönüp kitleme modu. Aynı zamanda şurada toz hava çıkışı var. Burada dönüştürücüsü var. İsterseniz elektrik süpürgesine ya da Einhell'in kendi süpürgesi olan küçük süpürgeye bağlantı için kullanabileceğiniz. Aynı zamanda da bunu çıkartıp yani şu şekilde ama neden girmedi bilmiyorum. Biraz zor giriyor arkadaşlar ya da ben ilk defa yaptığım için tamamdır. Tam oturdu. Biraz sıkışan bir sistem. Sıkıştırmalı yapmışlar. Şimdi bir tane 5200 amper akü takıyorum. Zımparamız takılı. Ahşap üzerinde şöyle yani çok pütürlük var. Zaten videoda da gözükeceğini düşünüyorum. Bir zımpara yapıp arasındaki farkı görelim. Arkadaşlar videoda ne kadar ilkin şuraya göstereyim. Zımparamız hala daha yeni gibi. Şurası o kadar güzel oldu ki yani şuraya göre burası kaymak gibi. Gerçekten çok güzelmiş. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Toz haznesine bakmadan önce bir de şöyle bir pis bir demirimiz var. Üzeri tozlu, topraklı ve aynı zamanda pastan dolayı pütür pütür olmuş bir yer var. Bakalım demir üzerinde nasıl bir etkisi var.
Arkadaşlar şöyle, yani alacak arkadaşlar şurada zaten sesi duyuyorsunuzdur. Bir de şuradakine bakın. Kaymak gibi. Çok güzel temizliyor. Bence çok süper bir cihaz. Yani ben bunu kullanmam diye düşünüyordum ama büyük ihtimal kullanacağım. Çünkü ben çok fazla demirden çalıştığım için demirlerin çoğu paslanıyor ya da pas oluyor. Bundan gayet güzel temizlerim. Tabi zımpara, farklı bir zımparası var mı metalde kullanılan? Onu da öğrenmem lazım. Daha incesi veya daha farklısı. Sadece kutusunun üzerinde bir şey dikkatimi çekmişti. 1x8K. Acaba kutunun içinde gönderdikleri için mi öyle yazdılar? Yoksa farklı zımparalarda takınabiliyor mu? Onu bir araştırıp öğrenmem lazım. Bu arada kutusunu bakalım, toz. Çok fazla toz çıkmadı herhalde. Kutunun içinde tozumuz var mı? Ona bir bakalım. Oo, bayağı. Şöyle dökeceğim. Arkadaşlar düşünün işte ahşabın üzerinden hani buraya yaptığımız büyük bir ihtimal kırmızılık da şu metalin üzerindeki boyadan dolayı olabilir. Aldığı zımpara. Yani ne kadar temizlediğini görmüş olduk. Arkadaşlar bu cihazla ilgili daha fazla video ya da daha fazla bir şey anlatmak isterdim ama benim bildiğim sadece ahşap üzerinde kullanıldığını biliyorum. Genellikle marangozcu arkadaşların kullandığını biliyorum. Bir de şöyle bir şey sadece not olarak düşeyim. Boyalarda genellikle zımpara yapan arkadaşlar var. Bu cihazlar belki zımpara ağzı değiştirerek duvarlarda da zımpara yaparken eğlendiği de cihazdan yapılabilir. Ama onu tam emin değilim. Eğer ki öyle bir şey varsa onlar da kullanabiliyorsa bu cihaz mükemmel ötesi bence. Ben çok beğendim. Çok memnun kaldım. Ama yine şunu not düşüyorum. Benim branşımda olmayan bir şey olduğu için belki daha iyisi, daha performans veya daha yüksek kapasiteli bir şey vardır. Yani daha farklı cihazları vardır. O cihazları da kötülemek istemem. Ama benim gördüğüm kadarıyla mükemmel bir cihaz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.